DEĞİŞİMİ kabullen. Hayatta başarılı olan insanlar değişimi kabullenir. Çünkü hayat değişkendir. Her an, her gün, her hafta yeni farklı imkan ve tehditleriyle gelir kapımıza. Hele ki değişimin hızlandığı zamanlarda buna direnmek, onu kabul etmemek, bırak yerinde saymayı, geriye gitmenin en hızlı yolu olur. Değişim beraberinde yeni ve farklı kavramlar önermektedir. Hayat önerir, sen kabul eder veya reddedersin. Eğer hayat yeni fikirler üretiyorsa aynı noktada saplanıp kalmanın ne mantığı ne de faydası vardır insana. Değişimi kabullenen insanlar okur, araştırır, merak eder, hedef koyar. Değişimin hayatın akışını dönüştürme gücü vardır. Tercihlerimiz bu akışa yön verebilir ya da değişimin sunduğu yeniliklerin kaybolmasına yol açabilir. Şirketler değişen pazar koşullarını fark edip buna uygun değişebildiği ölçüde var olur. Eğer her şey aynı kalmışsa değişmeyebilirsin. Bu durumda dahi değişim şart olur. Zira sen değişiyorsun, hayata bakışın değişiyor ve daha iyi bir yarın uğruna dünü geride bırakmaya zorlanıyorsun. DEĞİŞİMİN 5 ödülü. 1. Zamanın ruhunu yakalarsın. 2. Yeni koşulları fark edersin. 3. Kendini geliştirirsin. 4. Yeni yetenekler edinirsin. 5. Dayanıklı olursun. Zaman sana uymazsa sen zamana uy. Değişim bu uyumun pratiğidir ve sorum şu: direnirsen değiştirileceğini biliyor musun?